Dünyayı gördüğümüz şekliyle tek gerçek sanıyoruz, değil mi? Peki ya size gördüğümüz her şeyin sadece bir yorum, beynimizin bize oynadığı bir oyun olduğunu söylesem? Aslında etrafımızdaki her canlının dünyayı algılama biçimi bizden radikal şekilde farklı. Hazırsanız inanılmaz bir yolculuğa çıkıyor ve dünyayı onların gözleriyle görmeye çalışıyoruz. İnsan olarak biz görünür ışık dediğimiz daracık bir pencereden bakıyoruz evrene. Ama bu, elektromanyetik spektrumun sadece küçük bir parçası. İşte bu noktada hayvanların görüşü inanılmaz çeşitlilik kazanıyor. Örneğin arılar ve birçok kuş mor ötesi ışığı görebilir. Bizim sadece sarı olarak gördüğümüz bir papatya, onlar için karmaşık U V desenleriyle doludur. Bu desenler arılara nektar burada diyen birer yol işareti gibidir. Hatta bazı yırtıcı kuşlar kemirgenlerin idrar yollarını takip ederken U V ışığından faydalanır. Çünkü bu idrarlar U V'de parlar. Diğer uçtaysa çıngıraklı yılan gibi bazı yılan türleri var. Onlar avlarının vücut ısısının yaydığı kızılötesi ışığı, yani sıcaklığı algılayabilir. Bu, onlara karanlıkta bile avlarını görebilme süper gücü verir. Peki ya zaman algısı? Bizim için normal hızda akan bir dünya, bazı hayvanlar için adeta bir yavaş çekim film gibidir. Bunun sebebi kritik titreme füzyon frekansı dediğimiz kavramdır. Basitçe, gözünüzün saniyede kaç kare yakalayabildiğidir. İnsanlar saniyede yaklaşık altmış kareyi ayrı ayrı algılayabilir. Ancak bir ev sineği için bu rakam saniyede iki yüz elli kareye kadar çıkar. Bu yüzden ona vurmaya çalıştığınızda sizin için hızlı olan hareketiniz onun için yavaş ve tahmin edilebilir görünür. Adeta bir matadorun önündeki boğa gibi. Kediler ve köpekler de bizden daha yüksek bir kare hızına sahiptir. Bu onların avcılık içgüdüleri için hayati önem taşır. Televizyon izlerken bizim smooth gördüğümüz bir görüntüyü onlar titreyen ve kesik kesik görebilirler. Tüm bu farklılıklar gözlerin fiziksel yapısından kaynaklanır. Her tür ihtiyacı olan görüş için evrimleşmiş özel bir tasarıma sahiptir. Kelebekler gibi böceklerin bileşik gözleri vardır. Binlerce küçük mercekten, omatidium, oluşan bu yapı onlara bir mozaik gibi bir görüntü verir.
Görüntü keskinliği bizimkinden az olsa da hareketi tüm yönlerde inanılmaz bir hızla ve geniş bir açıyla tespit edebilirler. Kedilerin dikey göz bebekleri ışık miktarını kontrol etmede ve alacakaranlıkta görüş keskinliğini artırmada uzmanlaşmıştır. Ayrıca geceleri gözlerinin parlamasının sebebi arkasında ışığı yansıtan ve gece görüşünü güçlendiren bir yapı olan tapetum lucidum'dur. Bukalemunların gözleri ise neredeyse tamamen bağımsız hareket edebilir. Bu onların aynı anda hem avlarını takip edip hem de etraflarını sürekli tarayarak yırtıcılardan korunmalarını sağlar. Bazı balıklar, özellikle kelebek balıkları, bizim hayal bile edemeyeceğimiz sayıda renk reseptörüne sahiptir. Bizde kırmızı, yeşil ve mavi için üç tip koni hücresi varken onlarda on beşe kadar var. Bu, onlara su altındaki inanılmaz renk çeşitliliğini ayırt etme gücü verir. Yani dünya üzerinde paylaştığımız bu gezegende aslında hepimiz farklı gerçekliklerde yaşıyoruz. Bir arının U V ışığında parlayan çiçek patikalarını gördüğü, bir kedinin alacakaranlıkta net bir şekilde avını takip ettiği, bir yılanın sıcaklıkla çizilmiş bir dünya gördüğü gerçeklikler. Bu bize şunu hatırlatır. Kendi algımız gerçekliğin sadece bir versiyonudur. Etrafımızda bizim göremediğimiz sayısız detayla dolu paralel evrenler gibi işleyen algı dünyaları var. Bir dahaki sefere bir hayvanın gözlerine baktığınızda sadece bir canlıya değil, tamamen farklı bir dünyanın penceresine baktığınızı unutmayın. Doğanın bu inanılmaz çeşitliliğini korumak işte bu yüzden çok önemli. Yeni içerikler için abone olun ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın.